Moskova Knezliği, Rusya toprakları içerisinde kurulmuş Moskova merkezi devlet. Başlangıçta Altın Orda Devleti'ne bağlı olan Moskova Prensliği daha sonra verdiği haraçları kendisini güçlendirmek için kullanarak baş kaldıran, doğuda adeta kış uykusundan yeni uyanmış bir ayı gibi saldıran ve daha sonra Rusya çarlarını kuracağımız serimizin başlangıç hareketleriyle karşınızdayım. Aynı zamanda iki günde bir gelen yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ve aynı zamanda bu bana destek vermiş olur. O zaman hadi bölümümüze başlayalım. Evet dostlar, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EU4 1.35 Domination dersinde oynadığımız Moskova serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Böyle uzun zamandır baş başa bir video çekmiyorduk. Özlemişim gerçekten böyle video çekmeyi. Biraz fazla multiplayer videolar çektim galiba. Ancak merak etmeyin, onların da yeni bölümü gelecek. Ama şöyle single'a da bayağıdır ara vermiştim. Onu da aksatmamak gerekiyor tabii ki de. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerin oyları üzerine Moskova serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yakında büyük ihtimalle canlı yayınlara başlayacağım ama şöyle bir şey olabilir. Yani bilmiyorum, tam şu an kafamda plan program yok. Çünkü bu attığım videoların çekimine ve editine gerçekten çok fazla vakit ayırıyorum. O yüzden bilmiyorum, vaktim olmayabilir ancak vakit buldukça şöyle canlı yayınları başlamak istiyorum yavaş yavaş. Çünkü orada farklı farklı oyunlar oynamak istiyorum. Bunda şöyle bir sebebi var aslında. Biraz çocukluğumu inmiş oluyorum bununla. Yani finansal sebeplerden dolayı ben bilgisayarı geç aldım. O yüzden böyle oynamak istediğim pek çok oyunu hiç oynayamadım. Böyle hep YouTube'dan falan izledim. Aa oha, bu oyunun yeni videosu gelmiş falan diye hep bekliyordum. Hep kendim oynamak istiyordum ama işte bilgisayarım olmadığı için oynayamıyordum. Yani şimdi oyunu alacak para yok anasını satayım. Neyse, konumuz o değil. O yüzden canlı yayınlarda böyle içimde kalan ukde oyunları oynamak istiyorum arkadaşlar. Yani tabii ki arada belki EU4 de gireriz veya diğer strateji oyunları falan da olabilir. Ancak ondan önce böyle ne bileyim biraz daha farklı oyunlar oynamak istiyorum. Böyle kendi küçüklüğümden beri oynamak istediğim ama oynayamadığım oyunları. Her neyse, bunu da şöyle bir ortaya atmış olayım. İleride bir anda canlı yayın açınca lan bu ne yapıyor burada, ne yapacağız falan diye aklınızda kalmasın. Her neyse, fazla uzattım arkadaşlar. Biraz boşu keseyim artık ve bölümümüze başlayayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu gördüğünüz Doğu Avrupa'daki tüm devletlerin kafasına Moskova ayısı gibi atlayacağız. Çünkü Moskova'nın gerçekten inanılmaz derecede korkutucu bir görev ağacı var bana göre şu anda ve mükemmel etkinlikleri var arkadaşlar. Gerçekten bazı şeyleri ki bunu ileride vakti geldikçe söyleyeceğim. Oyundaki şu ana kadar en iyi etkinliklerin bazıları Moskova'da mevcut. Bunu ileride karşılaştıkça zaten bahsederim. Evet, büyük ihtimalle fark etmişsinizdir ancak gördüğünüz gibi şöyle oyuna başlar başlamaz kafamızda bir etkinlikle başlıyoruz. Şimdi bu yıllarda Moskova hala Horde devletlerin altında bir devletti. Bu yüzden onlara vergi vermek zorundayız. Bu da onu simgeleyen bir şey. Ancak Sarıyer şehrini alısaya kadar, ki bu sadece Great Horde'da olması önemli değil, herhangi bir Horde devletinde olsa yeterli. Herhangi bir Horde devletinden Saray'ı almamız durumunda Biz bu etkiyi üzerimizden kaldırıyoruz arkadaşlar. Ancak o zamana kadar maalesef ki bazı şeyler ödemek zorundayız. Yani zaten gerçekte de Moskova'ya diğer tribüterlerinden aldığı haraçları tek elden Great Horde'a veren bir devletti. Ta ki zaten bunu yapmamayı akıl edesiye kadar ki gerçekten çok önemli bir fikir bu. Zaten gerçekte de bir süre sonra vermeyi bırakıyor ve Great Horde'dan daha güçlü olup onu eziyor falan fistan bir şeyler oluyor işte. Bunu araştırırsınız arkadaşlar. Her neyse, bizim şu an konumuz 1.35'teki Moskova. Gördüğünüz gibi görev ağacında gerçekten çok güzel şeyler var. İleriki bölümlerde büyük ihtimalle tamamladıkça bunlardan bahsederim. Yani Moskova'nın yarına gerçekten bu görev ağacında mükemmel şeyler var. Gördüğünüz gibi oldukça geniş, ayrıntılı ve güçlü bir görev ağacı bizi bekliyor olacak bakalım. Hemen ilk görevlerimizden biriyle başlayalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz aylık 10 administer puanı kazanmamız gerekiyor ve ordu limitimizin %80'ini doldurmamız gerekiyor. Hemen onu yapacağız. Onu yapmak için zaten direkt administer focus'ta başlıyoruz. O yüzden bir tane şuradan hemen advisor alalım ve daha sonra estate'lerden şöyle 6 birlik privilege alırsak gerçekten gayet iyi olur. Yani bu görevi yapmamız için artık sadece ordu limitimizin %80'ini doldurmak kaldı. Şimdi fark ettiğiniz gibi estate'lerden nobility'de, daha doğrusu burada Boyars'larda iki tane etkimiz var burada. Gördüğünüz gibi aslında bir tanesi gerçekten güzel. Yani kötü etkileri yok. Ancak diğeri ise bizim reform progress'imizin büyümesini %33 azaltıyor ki bir arkadaşlar bence bu çok kötü çünkü yani şu reformlarda aldığımız şeyler bizim için çok önemli bence. Bunları ne kadar erken alabilirsek o kadar iyi. O yüzden bunu kaldırmaya çalışacağız. Aynı zamanda burada bir tane her zamanki gibi stability'mizi arttırıyoruz ki bizim topraklarımızda gördüğünüz gibi prosperity'mizi arttırsın. Aynı şekilde her zamanki gibi diğer estate'lerden de artı birlik privilege'leri almak zorundayız. Aynı zamanda şöyle bir diyet alalım bakalım. Ya aslında hepsinin şu an görevi iyi ancak Boyars'lardan arkadaşlar biz privilege'leri kaldırmak için Boyars'ların görevini alacağız ilk önce. Çünkü bunların loyalty'sini yüksek tutmamız gerekiyor ilk başta. Ve daha sonra arkadaşlar burada ben diğer estate'leri de ayarlayayım ve tekrardan karşınıza geleyim. Ve arkadaşlar burada Moskova özel iki tane privilege'imiz var Boyars'larda. Şimdi ikisinden birisini alabiliriz ve bunları aldıktan sonra kalkmıyorlar. O yüzden tercihimizi iyi yapmak zorundayız. Yani şimdi burada aslında ikisi de iyi ancak burada gördüğünüz gibi Peasant Freedom'un bir manpower debuff'ı var ki bu gerçekten bizim erken oyunda isteyeceğimiz en son şeylerden olabilir. O yüzden ben büyük ihtimalle Early Serfdom'u alacağım. Ya tabii ki de size kalmış ancak ben bunu da almanızı tavsiye ederim. Ve evet, gördüğünüz gibi bu privilege'i aldığımız gibi köylüler maalesef ki isyan edecek. Neyse, sıkıntı değil, yani isyan çıkarsa bastırmasını da biliriz. Ve aynı zamanda şurada seize land yapalım ve estate'lerle işimiz bitmiş oldu artık. Ve artık rival'larımızı seçme vakti. Gördüğünüz gibi burada 3 tane rival seçebiliyoruz zaten sadece. Bunların da hepsini seçeceğiz alabildiğimiz kadar. Ve şurada gördüğümüz bu privilege sayesinde arkadaşlar Cossacks'lardan decision'larımıza şöyle bir görev geldi. Gördüğünüz gibi 15 loyalty'sini azaltarak 15 Army Tradition kazanabiliyoruz. Ancak şu an gördüğünüz gibi bizim loyalty'miz gerçekten düşük Cossacks'larla. O yüzden ben şimdilik bunu almayacağım. Eğer loyalty'si yüksek bir zamanı yakalarsam o zaman tabii ki de alacağım abi. 15 Army Tradition veriyor çünkü bu bize. Bu arada burada şunu yapmayı unuttum ki arkadaşlar, ben 5 tane borcumuzu çekeceğiz. Çünkü direkt oyun başlamadan hatta saldırımızı ilan edeceğiz. Hemen şuradan bir tane mercenary ordusu alalım. Şimdi Free Company alsam büyük ihtimalle bana yetersiz kalır.
Çünkü manpower'ım çok az ve dalmam gereken çok fazla devlet olacak. O yüzden burada bir tane Independent Army'yi alıyorum arkadaşlar. Bu sayede zaten görevimiz de tamamlamış olacak ve iki tane seçenekten birisini seçeceğiz. Zaten o basılınca görmüş olursunuz birazdan, onu da geliriz. Ve evet arkadaşlar, paralı askerlerimiz basıldı ve bu gördüğümüz görevi tamamladık. Şimdi bu görevde arkadaşlar iki tane seçenek var. Eğer üstteki seçeneği seçersek bu gördüğünüz tüm bölgelere permanent claim kazanıyoruz. Ancak alttaki seçeneği seçersek bu gördüğünüz bölgelere 25 yıllık bir claim kazanıyoruz. Ancak artı bir diplomat ve %15 core creation cost kazanıyoruz ki bu oyun sonuna kadar sürüyor zaten. Ve gördüğünüz gibi bordering claim'leri izin veriyor. Direkt komple bir tane state'e claim atabiliyoruz ve ek olarak claim cost'u ödemiyoruz artık arkadaşlar. Ya bu tamamen sizin tercihiniz. Eğer ben 25 yılda bu gördüğünüz toprakları alamam diyorsanız yukarıdakini seçebilirsiniz. Ancak alabileceğinize inanıyorsanız bence alttaki sizin için daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bence bu size oyun başında da söylediğim gibi oyundaki en güçlü etkinliklerden birisi bence. Yani şimdi arkadaşlar üsttekinin şöyle bir avantajı var. Eğer permanent claim'ler alırsak permanent claim'ler bildiğiniz gibi %25 bizim core cost'umuzu azaltıyor. Ancak normal claim'ler %10 azaltıyor. Ki bir de burada extra core creation cost eksi 15 var. Bu da demek oluyor ki ne yapıyor? %25 yapıyor. O yüzden bunda bir değişiklik olmuyor. Ancak permanent claim'in şöyle bir avantajı daha var. Sınırsız, yani sürekli duruyor. Bir o avantajı var. Ancak gördüğünüz gibi aşağıda diplomat artı 1 ve aşağıda gördüğünüz diğer buff'ları da alabiliyoruz arkadaşlar ki bence bunlar gerçekten çok güçlü buff'lar ki zaten oyun başında da dediğim gibi arkadaşlar oyundaki en güçlü eventlerden birisi buydu. Rusya'da bahsettiğim. O yüzden ben alttakini seçiyorum. Tabi bu tamamen sizin seçeneklerinize kalmış ama ben alttakini seçip oynayacağım. Bu bölgelere gördüğünüz gibi claim'imizi kazandık. 25 yılda gördüğünüz bu alanı almamız gerekiyor. Ben alabileceğimize inanıyorum. Alamazsak da artık sağlık olsun, ne diyelim ya. Ve arkadaşlar başlamadan önce tabii ki de bazı topraklarımızı consecrate yapmamız gerekiyor. Ki bu sayede şurada dinde gördüğünüz %5 disiplin veren ve Manpower Recovery Speed artı 10 veren ikonu alabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden hemen bunu alalım. Ve arkadaşlar burada ben generalimi alayım. Ordumu göndereyim. Aynı zamanda şurada kralımı şerefin başına vereyim. Yani o kadar da kötü değil kralımız. Tamam, güzel. Ve evet arkadaşlar, burada Novgorod'a savaşımızı Torzhok üzerine ilan edeceğim. Ancak vaktimizin 11 December olması gerekiyor. Evet, tam 11 December'da arkadaşlar Novgorod'a karşı Torzhok üzerinden savaş ilan edeceğim. Bazı kişiler arkadaşlar neden Reconquest üzerinden savaş ilan etmiyorsun diye sorabilir. Çünkü burası arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 development bir toprak sadece. Yani ben sırf bu toprak için neden alacağım diğer tüm toprak için ekstra diplomatik puan ödeyeyim. Yani ben o yüzden kendi claimlerim üzerinden savaş ilan etmeyi tercih ediyorum. Tabi bu tamamen size kalmış. Ben böyle tercih ettim. Siz tabii ki de Reconquest'ten savaş ilan edebilirsiniz. Aynı zamanda şurada Vasallarıma objektif vereyim. Bunlar şuraları alsın. Beni sinirlendirmesin sonra. Köle gidin alın şuraları. Bu sayede kim nereye saldıracak bilmiş olurlar. Aynı zamanda arkadaşlar burada ben Military Advisor almayı unuttuğumu fark ettim. O yüzden disiplin veren şu adamı alalım. Bu bizim için savaşta gerçekten çok iyi olacaktır. Ve şu vasallarımla da tüm evliliğimi, privilege'imi falan açacağım ki savaştan sonra hemen bunları annexleyebileyim. Şimdi arkada bir tane ordumu tutacağım. Çünkü burada aldığımız privilege yüzünden bir tane isyan çıkacak. O yüzden Moskova'da bir tane ordumuzu tutmamız gerekiyor. Zaten iki ordu burada büyük ihtimalle Novgorod'u almak için yeterli, artar bile. Ve aynı şekilde arkadaşlar hazır buradaki isyan çıkmadan önce ben büyük ihtimalle Tver'e saldıracağım. Çünkü benim estate'lerden aldığım görev şu toprakları almam da Tver'den. Aa, bu arada Litvanya'dan da almam gerekiyormuş. Tamam neyse onu da alırız. Sıkıntı değil. Ancak burada zaten hazır LA yokken şurada diğer küçük devletleri almak istiyorum. Tver'dir, Ryazan'dır. Bu tür devletleri direkt çıkartmak istiyorum ki şu toprakları 25 yılda almamız gerekiyor. O yüzden rushlamam gerekiyor şu an olabildiğince hızlı bir şekilde. O yüzden hemen şöyle savaşları yapıp gelelim arkadaşlar. Bir şey olduğunda tekrar gelirim ben buraya. Evet, gördüğünüz gibi burada köylüler isyan ediyor. Vallahi çok korktum gerçekten. Vallahi ne yapacağım şimdi? Tabii ki de kafalarını ezeceğiz abi. Evet, çok güzel, bu isyanı bastırdık arkadaşlar. Şimdi burada ordumun biraz yenilenmesini bekleyeceğim. Daha sonra ise burada Tver'e elay almadan savaş ilan edeceğim diyecektim ki Ryazan'ı elay almış. Çok güzel bir savaşa iki kuşu birden ortadan kaldıracağım. Odoyev'e maalesef ki Litvanya elay almış. Hiç önemli değil. Zaten yakında düşecek veya herhangi bir kötü bir şey olduğunda öldürürüm diyecektim ki Sovyet'im düştü abi. Çok güzel. Burada arkadaşlar bence şurada çok fazla kaleniz var. İki tane kale yan yana hiç durmasına gerek yok. O yüzden Moskova haricindeki diğerini silerim. Boşuna burada bir dukat ödememize gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi ekonomimiz çok sıkıntıda. Onun dışında zaten şunun ordusunu dövmekten zorlanmazsınız ama ben yakalayamadım onun ordusunu. O yüzden kaçırdı, şurada saklıyor ve götürdüğümde de diğer tarafa gidiyor akıllı arkadaşımız. Ancak hiç önemli değil. Zaten vasallarımız falan siege'liyor bunları. Zaten ben de yavaş yavaş siege'liyorum. Yani bu savaş tamamen zaten Carpet Siege. Şurada sadece iki tane kalesi var. Onlar biraz geç düşüyor. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Great Horde bizden haraç istemeye geldi. Eğer haraçı ödemezsek şunu söyleyeyim, topraklarımıza devastation yayılıyor. Yani aslında şu şekil oluyor. Savaş ilan etmeden bizim topraklarımızı yağmalıyorlar gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Eğer ödemezsek gördüğünüz gibi zaten ufak bir meblağ. Ancak şimdilik ödeyeceğiz bunu. Cüceye deve diyeceğiz. Ancak daha sonra bunun kafasını öyle bir ezeceğim ki arkadaşlar. Bak buraya yazıyorum. Zamanı gelecek onun. Neyse hadi şimdilik verelim. Daha sonra zaten kafasını vuracağız bunun da. Çok güzel. Savaşımızda zaten şu an bildiğin harita boyuyorum. <laughs> Bayağı zorlanıyorum yani. Ya ama şu Novgorod Kalesi biraz geç düşecek. O yüzden onda biraz sadece endişeliyim. Keşke Osmanlı gibi benim de topçularım olsaydı şu an. Ve burada Tver'e savaş ilan edebilirim arkadaşlar. Yanında Ryazan geliyor sadece. İkisini beraber dövebilirim diye düşünüyorum. Şurada Tver üzerinde savaşımızı ilan edeceğiz. Gel bakayım buraya bebeğim. Şöyle bir etkinlik geldi arkadaşlar bana. Kralımız ve heir'imiz sürgüne gönderiliyor. Ve sürgünden dönüşe kadar tüm mana puanları -1 azalıyor abi. Ağzına sıçayım yani. Abi böyle bir iş mi olur ya? O sürgüne gittik abi.
Stalin mi geldi lan buraya, ne oluyor? Abi Ryzen'ın ordusuna tek atamadım. Üzdü bu beni. Neyse önemli değil, şimdi dövdük. Şöyle topraklarını hemen karputlayalım ki fazladan asker basamasın. Şu an Odayev'i alamamamız biraz sıkıntı. Onun dışında gerçekten hiçbir sıkıntımız yok. Buradaki ufak tefek devletleri şu an gördüğünüz gibi zaten hepsini aldık. Yani yarısını bitirdik bile arkadaşlar. Daha 25 yılda herhalde şu iki devleti de alırız diye düşünüyorum ya ben. Değil mi? Alırız. <laughs> Abi bunun yanında Timur var ama ya. Tüh. Osmanlı ile ilişki geliştirirsem acaba beni ileride elay alır mı ya? Bir denenir abi, bir denenir. Bu arada beni elay alan devlet var mı? Beni seven, kollayan. Yani öyle güçlü bir devlet yok. Noga'yı ele alabiliriz bu arada burada. Ancak ona savaş ilan edebiliyorum. Neden? Ha, onda da topraklarımız varmış. Şimdilik ele alabilirim. Great Horde ve Kazan'da kullanabiliriz. Şimdilik bir onunla da ilişki geliştirelim. Bu arada vasallarımla evlenmeye devam edeyim. Çünkü onları annexlemek istiyorum bir an önce. Evet, çok güzel. Savaşı neredeyse bitirdik. Sadece öyle boş boş siege'ler yapmamız gerekiyor. Çok güzel. İlk kalemiz çöktü. Hemen Ryzen'da çökertmeye gidelim. Vasallarım gerçekten iyi iş çıkardı ya burada. Ve çok güzel. Odeyev'le bunun elaylığı bozuldu. Çünkü Litvanya Polonya'ya düştü abi. O zaman hemen şurada Odeyev'de savaş ilan edeyim abi ben. Oh be, bunu bekliyordum. Gerçekten oldu. Yalnız Polonya burada çok güçleniyor arkadaşlar. Moldova ve Litvanya aldı. Shit. Hemen burada savaşımızı ilan edelim. Gördüğünüz gibi hemen oyun başladı, daha 2 yıl oldu. 3 tane savaşa girdim arkadaşlar. Ve bir tane daha bizden haraç istiyorlar. Onu da vereceğiz ne yazık ki. Novgorod artık çökerse çok mutlu olacağım abi. Kaleyi 2 yıldır siege'liyorum anasını sattımın. Çök artık. Aa, duydu lan beni. <laughs> Tamam, çok güzel. Hadi belki burası da eksi 28'e çöker. <laughs> Tamam, şimdi Novgorod acaba bana istediğim toprakları verecek misin bir bakalım. Önceki Danimarka'sı dalmasın diye şu topraklarını almak istiyorum senden. Ve şöyle bir tane de alsam çok güzel olur. Gördüğünüz gibi hiç diplomasi puanı ödemiyorum. Eğer Reconquest'ten saldırsaydım bu aldığım ekstra topraklar için ekstra puan ödemek zorunda kalacaktım. O yüzden bu şekilde barışımızı yapalım arkadaşlar. Hiç diplomasi puanı ödemeden. Çok güzel. Şöyle savaş yorgunumuzu bir tık azaltalım ve tüm hepsini korlayalım bakalım. Sonunda ve Great Power olduk. Wow. Çok iyi. Bu kadar güçlendik mi ya? Evet arkadaşlar, bunun tüm topraklarını almak istiyorum. O yüzden ilk önce Ryzen'ı savaştan çıkartalım. Daha sonra diplomatımız gelsin ve Tver'i de savaştan çıkartalım. Çok güzel. Son olarak o devri de çökerttikten sonra abi hiçbir derdim kalmıyor. Evet arkadaşlar, o devrede savaşımızı bitirelim şöyle. Bu arada arkadaşlar görevi tamamlamak için neden Novgorod'u almadın diye soranlar olabilir. Çünkü eğer Novgorod'u alsaydım abi bu kadar fazla toprak almaya gücüm yetmeyecekti ki burada belki Danimarka'ya toprak bile kaptırabilirdik veya başka devletlere. O yüzden ilk önce kendi içime almak istedim. Daha sonra zaten buraları alırız. Kimse saldıramayacak zaten benden başka buralara. O yüzden bu şekilde barışımı yapmış oldum. Her neyse şimdilik o zaman bence ilk bölümlük bu kadar yeter. Zaten başlangıç adımlarımızı attık arkadaşlar. Bundan sonra büyük ihtimalle bir sonraki bölümde artık şu boynumuzdaki zinciri çıkartabiliriz. Şimdi Sylas gibi burada bağıracağım abi. <laughs> Neyse öyle bir şey yapmadan önce ben bu bölümü bitireyim artık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.